Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bu hafta inşallah iman esaslarından birisi olan kitaplara iman konusundan bahsetmeye çalışacağız. Zira eşrefi mahlukat olan insanoğlu her ne zaman yolunu şaşırıp hak ve adaletten ayrılsa, Allah Teala bir lütuf olarak onların önlerini aydınlatan, hak, adalet ve doğruluğa sevk eden peygamberler göndermiştir. اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدَى. Yoksa insan başıboş bırakıldığını mı zannediyor? Ayetinde bildirildiği üzere Allah Teala kullarını kendi hallerine bırakmamış, insanları yarattıktan sonra başıboş bırakmamış, kendi katından bir lütuf olarak her kavme, her topluma bir peygamber göndermiştir. Allah Teala görevlendirdiği peygamberlere emir ve yasaklarını vahyetmiş, bu vahiy yoluyla insanları yönlendirmiş, nasıl hareket edeceklerini, Allah Teala neyi emrediyor, neyi yasaklıyor, bunları hep vahiy yoluyla peygamberleri aracılığıyla insanlara bildirmiştir. İlahi kitaplar değerli kardeşlerim, Allah Teala'nın kelam sıfatının bir tecellisidir, kelam sıfatının bir eseridir. Biz tüm peygamberler ve bu peygamberlere indirilen bütün kitaplara iman ederiz. Ayet-i Celile'de Estaizu billah وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. O muttakiler sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler ve onlar ahirete de inanırlar buyurulmaktadır. İlahi kitaplar değerli kardeşlerim, dünyanın başlangıcı, dünyanın sonu, ahiret hayatı, insanın bu dünyaya gönderiliş amacı, Allah'a Celle Celaluhu nasıl ibadet edebileceğimiz, Allah Teala bizden neler yapmamızı istiyor, nelerden uzak durmamızı istiyor. Yani bizim beşer aklımızla ulaşamayacağımız bilgileri verir bize. İnsanın yaratılış gayesini açıklar.
İlahi kitaplar, vahiy. İlahi kitap insanlara tebliğ etmek üzere Allah Teala tarafından peygamberlere indirilen vahiyleri içeren metinlerdir, yazılardır. Biz indirilen bütün kitaplara, küçüğüyle büyüğüyle tamamına iman ederiz. Tamamının Allah kelamı olduğu hususunda hiçbir ayrım yapmayız. Ancak Allah Teala'nın indirmiş olduğu kitapların bir kısmı hitap ettiği kavim bakımından, toplum bakımından veya indirilen vahyin, kitabın hacmi, büyüklüğün bakımından bir takım ayrılıklar, yani farklar vardır. Yani bir kısmı küçüktür ki bunlara suhuf denir, bir kısmı büyüktür ki bunlara da kitap denir. Sahife kelimesinin çoğulu olan suhuf, küçük topluluklara, onların ihtiyaçlarına cevap verebilecek şekilde indirilen birkaç sahifeden oluştuğu için bunlara suhuf denilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah İnne hâzâ lefis suhufil ûlâ suhufi İbrahim ve Musa. Şüphesiz bu hükümler ilk sahifelerde, İbrahim ve Musa'nın sayfalarında da vardır buyurulmakta ve böylece İbrahim ve Musa aleyhisselama indirilen sayfalardan bahsedilmektedir. Bu iki ayet dışında Kur'an'da ve mütevatir hadislerde suhufla ilgili bir bilgi bulunmamaktadır. Ancak Ebu Zer radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadise göre Hazreti Adem aleyhisselama on sahife, Hazreti Şit aleyhisselama elli sahife, İdris aleyhisselama otuz sahife, İbrahim aleyhisselama on sahife indirildiği bildirilmektedir. Ki bu sahifelerden bugün elimizde bulunan hiçbirisi yoktur. Suhuf dışında kalan ve Kur'an'da zikredilen kitaplar Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an-ı Kerim olup Allah Teala tarafından gönderilmiş kitaplar olduğuna biz bunları kesin olarak inanırız. İnanmak zorundayız. İmanın şartlarından bir tanesi de bu kitaplara iman etmektir, inanmaktır. Bizler ilahi kitaplara Allah Teala tarafından indirildiği asli şekliyle inanırız tabii ki. Çünkü Kur'an ilahi kitaplar arasında ayrım yapmaksızın tamamına iman etmemizi emreder.
Müslüman olarak bizler Kur'an gibi Hazreti Musa aleyhisselama indirilen Tevrat'a, Hazreti İsa aleyhisselama indirilen İncil'e, Hazreti Davud aleyhisselama indirilen Zebur'a da inanırız, iman ederiz. Ayette Estaizu billah ve kulu amennâ billahi ve mâ unzile ileyna ve mâ unzile ila İbrahim ve İsmail ve İshak ve İshak ve Yakub ve lesbat ve mâ utiye Musa ve İsa ve mâ utiyen nebiyyûne min rabbihim. Biz Allah'a ve bize indirilene, aynı şekilde İbrahim'e, İsmail, İshak, Yakup ve torunlarına indirilenlere, yine Musa ve İsa'ya indirilene ve bütün peygamberlere Rableri tarafından gönderilenlere iman ettik. La nuferriku beyne ahadin minhum ve nahnu lehu müslimun. Biz bunlar arasında hiçbir ayrım yapmayız. Biz ona teslim olanlarız deyin buyurulur. Demek ki bunların tamamına bizden iman etmemiz isteniyor değerli kardeşlerim. Bizler bugün Kur'an dışındaki ilahi kitapların şu andaki şekillerine değil, Allah'tan gelen bozulmamış şekillerine inanmakla mükellefiz tabii ki. Yani ilahi kitaplardan bir kısmı tamamen kaybolmuş, elimizde hiçbir şey yoktur suhuflar gibi, İbrahim Aleyhisselam'ın suhufu gibi. Tevrat, Zebur ve İncil ise zamanla insanların müdahaleleri sonucu değişikliğe uğramış, tahrif edilmiştir. Onlar aslında eğer tahrif edilmemiş olsa, bugün elindeki kitapları bozulmamış olsa İslam'a iman etmeleri gerekirdi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in bildirdiğine göre Estaizu billah ve iz kâle İsa ibn Meryem ya beni İsrail inni Rasulullahi ileykum musaddikan lima beyne yedeyye minet tevrati ve mübeşşiran bi rasulin ye'ti min ba'di ismuhu Ahmed. Sadakallahu azim. Hani Meryem oğlu İsa, ey İsrailoğulları, şüphesiz ben Allah'ın size benden önce gelen Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra gelecek Ahmet adında bir peygamberi müjdeleyici olarak gönderdiği peygamberiyim demişti buyruluyor. Ancak onlar kendi kitaplarını kendi elleriyle tahrif etmişler, ve Peygamberimizi kabul etmemişlerdir. Allah Teala'nın vahyettiği şekilde varlığını korumuş, hiç bozulmadan günümüze kadar varlığını korumuş ve kıyamete kadar da varlığını koruyacak olan, tahrif edilmeyecek olan tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir değerli kardeşlerim. İlahi kitapların sonuncusu olan Kur'an-ı Kerim, peygamberlerin sonuncusu ise Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamber Efendimiz'den sonra peygamber, Kur'an-ı Azimüşşan'dan sonra da kitap gönderilmeyecektir. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın koruması altındadır değerli kardeşlerim. Ayeti celilede Estaizu billah İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. O zikri, yani o Kur'an'ı biz indirdik, koruyacak olan da biziz buyurulur. Yani biz onu kıyamete kadar değişmekten, tahrife uğramaktan koruyacağız buyurularaktan Allah Teala'nın garantisi altındadır Kur'an-ı Kerim değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'in İslam alimleri birçok tarifini yapmış ama en şumullü tariflerinden birisi şudur. Allah Teala tarafından Cebrail aleyhisselam aracılığıyla Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme indirilen, mushaflarda yazılan, tevatür yoluyla nakledilen, okunmasıyla ibadet olunan, Fatiha suresiyle başlayıp Nas suresiyle son bulan, başkalarının da benzerini getirmekten aciz kaldığı Arapça ilahi bir kelamdır diye tarif edilmiştir. Kur'an tarifinden anlaşılacağı üzere Allah Teala tarafından Cebrail aleyhisselam aracılığıyla Peygamber Efendimiz'e indirilmiştir. Dikkat edilirse vahye, yani kitaba imanın içerisinde bakın değerli kardeşlerim, bir o vahyi gönderen var. Yani Allah'a iman esası var. O vahyi getiren bir melek var. Yani meleklere iman konusu var. Ve vahyin indirildiği peygamber var. Yani peygamberlere iman var. Ve vahyin kendisi var. Yani kitaplara iman var. Demek ki biz kitaplara iman etmekle iman esaslarından birçok esası zaten kabul etmiş oluyoruz. Yine Peygamber Efendimiz aleyhisselam zamanında değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim yazıya geçirilmişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a bir vahiy geldiği zaman Efendimiz Aleyhisselam onu hemen vahiy katiplerine, yani vahiy yazmakla görevlendirdiği bir takım sahabesine, arkadaşlarına hemen yazdırıyor. Onu ashabına tebliğ ediyor, okuyor, gerekli yerleri açıklıyor ve o vahiy katiplerinin haricinde bir takım sahabiler, okuma yazmasını bilen bazı sahabiler kendilerine ait özel sahifelere de yazıyorlardı onları. Yani Peygamber Efendimiz zamanında Kur'an-ı Kerim bugünkü ifadesiyle devlet arşivi niteliğinde yazılıyor. İşte yassı taşlara, hurma kütüklerine, yassı kemiklere, bezlere, kağıtlara yazılaraktan devlet arşivi niteliğinde muhafaza ediliyordu. Yeni bir vahiy geldiğinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam falan surenin falan ayetinden önce ya da sonraki yere bunu yazın buyuraraktan vahiy geldikçe hemen vahiy katiplerine yazdırıyordu. Bundan hariç dediğim gibi bir de kendilerine özel sayfelere yazan İbn Mesud, İbn Abbas radıyallahu anh gibi böyle kendilerine ait sayfelere yazan sahabiler de bulunuyordu. Yine Kur'an'ın tarifinde geçen tevatür yoluyla nakledilen, yani her nesilde yalan üzere birleşmeleri mümkün olmayacak derecede bir topluluk tarafından nakledilen, hem mushaflarda yazılmış hem de böyle yalan üzere aklen bir araya gelmeleri mümkün olmayacak derecede çok insan tarafından nakledilmiş ve okumasıyla ibadet edilen ve diğer insanların da benzerlerini getirmekten aciz olduğu ilahi bir kitaptır Kur'an-ı Azimüşşan. İnşallah bundan sonraki sohbetimizde Kur'an'ın özelliklerinden, Kur'an'ın icazından kısaca da olsa bahsetmeye çalışacağız. Rabbim bizleri Kur'an'ın yolundan, vahyinin yolundan ayırmasın değerli kardeşlerim. Cumamız mübarek olsun.